Gönül Dağı dizimizin yeni bölümünde neler yaşanacak? Yeni bölümünde Ramazan ve Asuman aşkına mutlu sonla bitmesine çok az kaldı. Ramazan her ne kadar Asiye için kendini feda etse de bu evlilik olmayacak. Asya kendini sevmeyen bir adamla bir ömür geçmeyeceğini hem kendisine hem Ramazan'a bu evliliğin zulüm olacağını düşüneceğimden Ramazan da evlenmeyecek ve sevenlerin kavuşmasına da engel olmayacak. Asya abilerinin yanına da dönmeyecek. Gülsüm öğretmenin yanına giderek kendisinden yardım isteyecek. Üzüm öğretmen ise öncelikle ona halk eğitimde iş vererek kendi ayakları üzerinde durmasını sonra da dışarıdan eğitimini tamamlamasının sağlayacak. Öte yandan Rıfat ise çok zor günler geçirecek. Meryem'in gözleri açıldıktan sonra Rıfat beğenmemesi ve ona eskisi gibi sıcak davranmaması Rıfat'ı gerçekten çok üzecektir. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone